Graz'a geldik. Hatta dün geldim, pardon. Bu abi konuşuyor aslında da. Ha bak. Şimdi dostlar Viyana'ya geldik. Viyana'ya keşfetmeden önce benim bir yere uğramam lazım. E bir abi var, Viyana'ya geldiğinde ilk benim yanıma uğra dedi. İşimiz var dedi. Büyük ihtimalle iş teklifi gibi geldi. Gel bir konuşalım falan dedi ama bir gidelim konuşayım. Konuşmaktan zarar çıkmaz. Bir bakalım. Sonra Viyana'yı keşfederiz. Vallahi adam bulmak için buraya geldim. Bir tane Avusturya'nın bir kasabası var burada. Adını bilmiyorum. Klavyeye basılmış gibi ismi. Daha sonra söylerim ben nereye geldiğimi. Böyle küçük bir konser alanı var. Millet içi içiyor, eğleniyor falan. Canlı müzik falan. Ama önce adamı bulmam lazım ya. Sonra takılırız buralarda belki. Ya da direkt Viyana'ya geçerim. Abi adam bulamıyorum ya. Soruyorum, biri diyor şuradan git, biri diyor oradan git. Lan Viyana'daki bir günüm, Schengen'imden bir günüm daha gitti. Şehri sevdim ya, çok insan yok burada. Sessiz, sakin. <clears throat> Şimdi buranın ismi Neunkirchen diye bir isim. Almanca bilmiyorum ama öyle bir yer. Yani Belen'e biraz daha iki durak ilerisi diyelim. Viyana'yı gezmeden başka bir şehre geldik. Şimdi de başka bir şehre gidiyoruz. Orası da Graz diye bir şehir. Çok turistik bir şehir. Hep gitmek istemişimdir. Hadi. Şimdi Graz'a gidiyoruz. Avusturya Graz'dan herkese selamlar. Bugün Graz'a geldik. Hatta dün geldim, pardon. Dün ben Graz'a geldim akşam vakitlerinde. E burada bir abi vardı. Sonra geldi dedi, benim yanımda gel misafirim oldu dedi birkaç gün. Geldim onun yanında kaldım. Kendisi burada birkaç tane restoran ve zinciri var. Hi man. Neyse geldim. Şu an Graz'dayım. İki gün Graz'da kalacağım. Viyana'yı gezecektim. Fırsat olmadı. Belki ilerleyen günlerde Graz'a gide- şey, Viyana'ya gideriz. Şimdi Graz gezimiz başlasın.
İşte burada hediyelik eşyalar falan satılıyor. Kurutulmuş meyve, kurutulmuş kuru yemişler, hediyelik eşya. Biraz kartpostalları var burada. Graz'ın. Ay bak şuraya çıkmamız lazım ya. Şuraya. Göremedim daha. E, Graz hakkında bir mağaza burası. Hediyelik eşyalar var. Kupa, mupa, çikolata bak bu. Kar küreleri. Ben kar küreleri çok severim ha. Ama başlangıç filmdeki şey topaç. Metreye bak. Tişört yirmi dokuz euro. Bu ne? Acı sos. altı euro. Oh. Ya muhteşem. Dışarıdan böyle bir yer olduğu belli olmuyor. Çok güzel bir yer. Bu ne? Keçi mi bu ne? Bugün pazar olduğu için içerisi kapalı. Böyle bir yer var. Bu ne, cezalandırma kafesi mi? Ne bu? İçinde paralar var. Bak şöyle göstereyim.
Şimdi hepsi euro. Şimdi burası Land of Graz diye geçiyor. İsmini yanlış söylemiş olabilirim. Almanca bilen arkadaşlar kızmasın lütfen. on altıncı yüzyılda İtalyan mimarlar tarafından yapılmış. Şimdi ise konser ve tiyatro etkinlikleri için kullanılıyor. Sarayın içinde de yerel lezzetleri tatmanız için bir küçük restoran bulunuyor. Pazar günleri kapalı restoran tabii ki. Eğer Noel zamanında gelirseniz, böyle Aralık aylarında gelirseniz buralarda şey oluyor. Noel pazarları oluyor, güzel. Bu arada İstiklal Caddesi'ne en çok benzettiğim yer burası. Çok benziyor. Aslında buranın tarihi Orta Çağ'a kadar dayanıyor. İstiklal Caddesi'ne çok benziyor. Orta Çağ'da zamanında da en iyi ticaret merkezlerinden biriymiş. Şimdi ise İtalyan restoranları genelde çok var. Steakhouse'lar, kafe ve butik pastalar. Aa, burada kumdan heykel yapan abi var. Dur, çok kaliteli geldi bana, dur. Bu tarafta da var. Yap. Bu ablamız. Bu ablamız. Instagram'ı takip edin. Birazdan şuradaki tepeye çıkacağız. Bütün Graz'ı görebiliyorsun oradan. Tam tepeye çıkacağız. Şu merdivenlerden gördüğünüz şak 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 diye tam şu tepede olacağız. Hadi başlayalım.
Çıktığım en yüksek tepe diyebilirim herhalde. Çıktığım en yüksek kale. iki yüz altmış basamaklı. Evet, böyle bir tepedeydik. Yavaştan kalemizden ufak ufak ayrılalım. Başka göreceğimiz yerler var, uğrayacağımız yerler var. Graz küçük şehir olsa da gezeceğimiz yerler büyük. Hadi devam. Şimdi şöyle bir şey gördüm. Kredi kartıyla ya da parayla buradan sigara alabiliyorsunuz. Basıyorsunuz mesela Blue, şimdi Marlboro'dur, Winston'dur, Camel'dir, Gold'dur, Marlboro Gold. Parayı atıyorsunuz, direkt çak diye buradan alıyorsunuz. Türkiye'de görmedim böyle bir şey. Böyle bir çikolatacıya geldik. Her yer pembe. Bunlar gitmiş mısır gevreği. Bunlar çikolata. beş euro. Bak Mozart'ın şeyi var. Resmi var. Mozart galiba. Mozart. Şu iki euro. Böyle tatlış bir kafe. Çakmaklara bile bak. Bıçaklara bak. Flash bellek. Bıçak. Magnet. Mozart. Böyle bir tatlış bir çikolatacı. Çikolataları güzel bu arada. Adamlar demir yanından böyle bir yapı yapmışlar. Amerika'yı keşfeden Kristof Kolomb'un bir figürü olarak biliniyor. Niyeyse artık. Burası bir opera binası. Operayı seviyorsanız mutlaka gelmelisiniz. altı yedi euroya bile bilet bulabiliyorsunuz burada. Çok güzel zaman geçirebiliyorsunuz. Yani ben operayı severim ya. iki bin on dokuzda Viyana'da gitmiştim. Gayet rahatlatıcı yani.
Şimdi burada parktayız. Parkta yürürken böyle bir tabela var. Bu parkın içine bu yılanlar varmış. Dikkatli olun diye şey yazmışlar. Ee, kertenkele, Angulus yılanı, bir de Natrix yılanı varmış böyle. Nehir kıyısı olduğu için dikkatli olun yazmışlar. Bilginiz olsun yani. Ve burada bitki türleri varmış. Papatya. Bunları bilmiyorum. Ekinaziye benziyor bu ama. Değil sanırım. Almanca yazıyor. E buranın ismi Mozele diye geçiyor. Ee, ilk ölen ikinci Ferdinand ve oğlu ve eşinin mezarlığı bunun içinde bulunuyor. İçerisi ayrıca müze duvar kağıtlarıyla kaplı ve dışarısı da oldukça şaşalı bir görünüme sahip açıkçası. Ferdinand'ın mezarı bulunan yapı. E burası Graz Katedrali. E burası bin dört yüz seksen iki yılında inşa ediliyor. Şehrin en görülmesi gereken yerlerinden biri. Katedralin arka tarafından bir resim var. Bu resim üç farklı belayı temsil ediyor. Biri çekirge sürüsü, ikinci veba salgını, diğeri de kapılara dayanan Osmanlı askerleri. Yani Türkler ve hala korunuyor orası. Birazdan gösteririm zaten. Ve içeri girebiliyoruz mu? Bir de ona bakalım. Gerçi bende şort var ama.
Burası günah çıkarma yerleri. Kapı otomatik. Burada üç farklı belayı temsil ediyor aslında onlara göre. Biri veba salgını, diğeri çekirge sürüsü saldırısı, diğeri de kapıları dayanan Osmanlı askerleri. Yani Türkler. Dün Freddie Mercury'nin konseri varmış.
Elektriker sind langweilig, Schatz.
Kaçırdık. Adamın mezarından kaldırdılar herhalde. Peki burada yasaklı maddeler var. Mesela Mariano. Bunları almak istiyorsunuz. Hemen parayı atıyorsunuz. Buradan mesela üç gramı otuz euroymuş. Blue Dream. Blue Dream şu oluyor. Yaklaşık iki gramı yirmi bir sent. yirmi bir sent diyorum yani, yirmi bir euro. bir gramı on bir euro.
Sonra Ice Rock diyor. Bu neymiş anasını satayım? Bu içecek olması lazım. Böyle bir şey bilmiyorum ben. Ya hiçbirini bilmiyorum genelde de. Neyse. İlginç abi. Mesela Willis Rock yazıyor burada. Şu otuz euro üç gramı. iki gramı yirmi bir, bir gramı on bir euro. Böyle bir esrar otomatı. üç gramdan fazla alamıyorsun. Böyle bir memleket. Tabii şeyde Prag'da daha yaygın bu. Prag'da, Hollanda'da daha yaygın. Her yerde reklamları var, büfeler var. Genelde bunu satanlar uzak doğulu oluyor. Bilmiyorum neye. Ya da tedariği onlar mı sağlıyor bilmiyorum ama Prag'daki marketlerden çoğunda hep bu uzak doğulular var. Burada otu kullanmanız için malzemeler var. altmış euro. dört yüz elli euro mu? Şu gördüğünüz şey uzun. Şöyle tabaklar var. Evet. Burası bir Afgan restoranı. Bütün her şey var. Bu ne? Amerikan Vahşi Batı şeyi. Aa bak. Bak şu bayrak Amerika'da yasak. Kullanamazsın. Hatta bunlar da kullanmamaları lazım. Hatta bunu kullanmaları siyahilere hakarettir. Oho. Burada bir Hattori Hanzo kılıcı var. Hattori Hanzo yazıyor bak. Arması da burada. Çok iyi lan. Bunlar hep Amerikan malı. Burada Glock marka yirmi ikilik tabanca on dokuzluk. Bu Magnum tipi bir silah. Bu keskin nişancı havalı tüfek büyük ihtimalle. Gerçek silah değildir bu, sattırmazlar. Aa işte abi. Şu silaha bak. Şu, şu tüfeğe bak. Alttan çak çak yapıyor öyle. Çok iyi lan. Fiyat yazmıyor. Bunlar da Avusturya'nın modern kıyafetleri.
Biraz daha modernize edilmiş tabii. Bugün Graz'da ikinci günümüz ve ikinci günümüzde Eggenberg Sarayı'na geldik. Direkt uyanır uyanmaz Eggenberg Sarayı'na geldik. Hemen ileride gördüğünüz gibi. Burası bin altı yüz otuz beş yılında inşa ediliyor. E, burası Graz'ın, Viyana'nın değil, Avrupa'nın en iyi yapılarından biri aslında. İçerideki mobilyalar olsun, dışarıdaki kabartmalar olsun, şehrin yapısıyla, hatta saray tam ormanın içinde bulunuyor. E, Graz'ın biraz dışında kalıyor tabii ki burası. Ama yürümeye değer. Tramvayla da gelebilirsiniz. E, yürüyerek daha iyi. Hem şehri keşfetmiş oluyorsunuz. Ve kaleye giriş ücreti sadece iki euro. Saray yavaştan kendini gösterdi. Aynı zamanda burayı Avusturya hükümeti devlet hazinesi olarak kabul ediyor. Şehrin en popüler yerlerinden biri. Bir de Viyana'daki saraylara dikkat ettim. Genelde böyle kemerli saraylar. Hepsi kemerli. Buraları hep midye kabuklarıyla dekore etmişler. Burada Gotik Şapel dedikleri bir yer var. Burası adı üstünde bir şapel. Camla kapatmışlar hatta burayı. İçeri giremiyorsun. Şunun tarihi eser bir yapı var. Ve Meryem Ana, Bebek İsa ve yaverleri var. Papazlar, pederler. <clears throat> Gotik mimari bir şapel burası.
Bakın burada ne var? Yani ben göreceğim ama siz göremeyeceksiniz anlamına geliyor bu. Kısmet. Abi içerideki tablolar var ya, mükemmel. Her detay, her detaylı böyle gölgelendirme falan. Her şeyi düşünmüş adam yaparken resimleri. Öyle böyle resimler yok içeride. Sanat abi adamlar. Sanat, sanatçı adamlar abi. Sanatçı yani. Mozart'ın ülkesi yani. Yani ne olacak ki de. Eggenberg Sarayı böyleydi. Biraz daha bahçesini gezelim. Burada bir oturma yeri var. Çardak gibi. En sevdiğim hayvanlardan biri var. Tavus kuşu. Kuyruklarını aç desek açmaz şimdi. Bakayım biraz rahatsız edeyim de. Gel lan gitme. Gel sevem lan. Sevdireceğim kendimi. Gel. Naz yapıyor. Gel gitme gel. Gel kız. Oğlum aç lan bir kere kuyruklarını. Açmıyor abi. Açmıyor açmıyor. Lan saldırmasın lan bana. Hadi ben gidiyorum. Su çok pis ya. Bataklık gibi. Baksana leş gibi. Evet, suyunuzu beğenmedik. Eskiden kale böyleymiş. Yani Graz'ın eski hali böyleymiş. Bak şuraya çıktık zaten. Oralara gittik. Bu. Graz dediğim bundan ibaret. Yol ortasında böyle bir sergi gördüm. Bu abi konuşuyor aslında da. Ha bak.
My name is Anton Siegel, caretaker and fighter by profession. I watched over Graz on the Schlossberg for forty-three years. We have experienced so much.
Çıkalım abi hadi. Şimdi Clock Tower'a beni görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Şöyle ışığın altından konuşayım. Clock Tower'a akşam saatinde çıkma. Hadi bakalım. Akşam saatinde Clock Tower nasıl oluyor? Yukarıdan aşağısı nasıl görünüyor? Bir de ona bakacağız. Güzel fotoğraflar çekmeyi düşünüyorum. Başladık hadi bakalım. Bismillah.
Çıktık ama öldüm. Çan çaldı. Çıktım çan çaldı. Çıktığım için çaldı.
Sapevo che arrivava quella critica, doveva arrivare da qualcuno.
Ma comunque la mia non era una domanda critica.
Ma no, ma, ma critica, critica in senso filosofico, eh.
E poi in chiusura dovresti dire.
Kulenin tepesi kaynıyor vallahi. İnsan kaynıyor. Bu kadar insan buraya nasıl geldi derseniz şurada ee, şey var. Bizim İstiklal Caddesi'ne benzer füniküler hattı gibi bir şey var burada. O indirip çıkarıyor. Yoksa yürüyerek gelmediler yani buraya benim gibi. Böyle bir kule. on sekizinci yüzyılda yapılmış. Avusturya'da saat on bir deyince hafta içi genelde boş oluyor. Aha da böyle. Caddeler. Tramvay sokağı burası. Benim İstiklal Caddesi'ne benzettiğim cadde. Tabi biraz daha ileride orası ama. Yarın Viyana'dayız. Viyana'da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bye.